Tahtakuşlar köyünden aşağıya doğru iniyoruz. Ve manzaranın güzelliği. Tahtakuşlar değildi pardon, burası Çamlıbel'di. Tahtakuşlar karşısı. Çamlıbel. Şurası Tahtakuşlar Köyü. Bütün körfezi görüyor. Aşağısı da Güre. Çok güzel.
Adam ne para harcamış ne yapıyor ne Ne para etti lan onlar?
Kızılçukur köyüne geldik ve manzara.
Onların merdiveni dünya para be.
Evet. Adam kaç kat yapmış evi.
Adamlar demek ki boşuna buraya gelmemişler be.
Şöyle bakalım. Gözükmüyor ki. Şöyle yakınlaşayım. Manzara şekil.
Var yolları var ama.
Evet.
Sen ne buraya araba olsun.
Bak bu rampaları millet deniz vardı görmez bile.
Yani ben alacak olsam buradan alırım, rampa falan da gözüm görmez, evet.
Asansör yaparsın ben çıkarım artık.
Tamam. Sen çıkma, sen evde otur.
Badem de var galiba aralarda.
Badem görmedim İbrahim. İyi de var.
Acı var.
Bademi göremedim.
Ya buradan aşağı ineyim zaten manzara hala var burada.
Eğer alsan çelikten böyle hazıraya bile yaptırsan olur be.
Aynen.
Ya da bir şey
Hem fazla masraf olmaz.
ne bile gerek yok.
Tek kat.
Arsayı buradan alacağım üç dört milyon misal iki yüz elli metrekare.
Tek kat.
Kevser nasıldı? Bir de şu köye gidiyoruz.
Evet, o köye geçecek.
Bu dönüş yolu.
Kızılçukur, bu da Arıtaşı.
Arı, Arı neydi? Arıtaşı köyü. Arıtaşı köyüne gideceğiz.
Sen şurayı aradıktan sonra hava yükselmedi.
Bence e, zemini daha sağlam buraların, tepeleri.
Ya anladın mı hani? Kışın riski var mesela, buradan da deniz görüyorsun, kış riskini almazsın.
Evet.
Tabii parası daha güzel sen görüyorsun.
Karşı
Lastik mi yapmış?
Ateş.
ateş yapmışlar. Tepeler daha serin. Almışlar.
Şelale.
Dere, dere de akıyor.
Nerede şelale?
Sol taraf.
Az az su az.
Manzaranın güzelliği. Arıtaşı köyüne gidiyoruz.
Köpekler denizden kuşlar gibi ya. Her taraf deniz gibi olsa.
Ayvalık'a kadar gözüküyor abi burası ya. Bütün körfez.
Yer açık.